Kahraman komandolar bu kez dağda teröristlerin peşinde değil, selin vurduğu Giresun'da selzedelerin yanında görev başındaydı. Jandarma özel harekat timleri ellerinde kürekle Dereli'yi ayağa kaldırmak için adeta çamur yığınıyla savaş verdi.
Ben nasıl gideceğim ya?
Adam yok, adam yok. Adam yok, adam yok.
Buraya heyelan geldi. Çıkışımız da kapandı.
Aynı aksiyon filmlerinde nasıl 5 saniye içinde bir şehri yok ediyorlar.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.
Aynı aksiyon filmi gibiydi.
Nerede ihtiyaç varsa oradalar. Bu kez de ellerinde kürek fırça, dağda teröristlerin peşinde değil, selzedelerin yanındalar.
Abi tam eve geliyor ya. Köprüde gitti.
Giresun'da sel karşısına çıkanı önüne kattı, aldı götürdü. Geride bu manzarayı bıraktı.
Zaten iki tane ayakkabı mağazam, iki tane taksim gitti.
Beklenen yağmur gelmişti ama felakete dönüştü.
O felaketin arasında 7 kişi günlerdir kayıp, arama çalışmaları aralıksız devam ediyor. İş yerlerinin tamamı da balçıkla dolu. Jandarma özel harekat timleri iş başında. Komandolar selin vurduğu Dereli ilçesini ayağa kaldırmak için mücadele ediyor. Adeta çamur yığınlarıyla savaşıyor. Aynı felaketin tekrarlanmaması için dere yatağındaki binaların yıkımı sürüyor. Bakanlar da bölgede.
Derleyeceğiz, toparlayacağız inşallah ondan sonra.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hem çalışmaları izledi hem de muhalefetten gelen eleştirileri yanıtladı.
Muhalefetin de bir asaleti vardır. Yüklendiğim ben değilim ki. Yüklendiğin aslında bu meseleyle karşı karşıya kalan vatandaş.